Merhabalar. Bugün belediye tiyatrocusu sanatçılarından Melek Gözükeleş ile birlikteyiz.
Merhaba.
Bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
1978 doğumluyum. Ortaokul ve liseyi konservatuvar işte yıllarında müzik bölümünde bitirdikten sonra böyle tiyatroya <laughs> merak saldım ve tiyatronun sınavlarına girdim. Tabii bizim çünkü ben yani liseyi de Ankara'da okuduğum için Hacettepe'de konservatuvarda. Yani tiyatro, şan, bale yani hepsi aynı okul içerisindeydi ve ben tiyatroyla zaten ilk hani orada tanıştım. Daha sonra da işte tiyatroya girdim, mezun oldum. 2 sene Ankara Ekin Tiyatrosu'nda çalıştım, özel tiyatroda. Ama tabii şartları çok kötüydü, iyi değildi şartlar. Daha sonra da buraya geldim ve halen belediye tiyatrosunda oyuncu olarak çalışmaktayım.
Eğitiminiz sırasında zorluk çektiniz mi?
Tabii zaman zaman zorluklar oldu. Çünkü ben bir de 14 yaşındaydım ilk gittiğimde müzik bölümü için. O yüzden hani o dönemde daha bir zorluğum oldu tabii. Üniversite yıllarına geldiğimde biraz rahatlamıştım. Yani çünkü liseyi esas zor dönemi ben lisede yaşadım orada. Üniversite bölümünde daha rahattım. Yani tiyatro bölümünde.
Herhangi bir anınız zor fark etmez.
Zorlukla ilgili mi yoksa fark etmez.
Zorluk da olur.
Mesela ilk sınıfta, birinci sınıfta şeydi böyle tabii ben müzik bölümündeydim, daha bireyseldi müzik. Yani işte kemanımı alırdım, geçerdik herkes böyle kocaman geniş koridorlarımız vardı. Her koridorun böyle bir köşesinde işte biri keman çalışır, biri flütün çalışır, biri violonsel çalışır falan öyle bireysel çalışırdık. Şimdi tabii tiyatroya girince böyle bir anda işte toplu olarak hani bir şeyler yapma eylemi var tiyatroda. Farklı birlikte yapılıyor bir şeyler. O yüzden böyle bir çekingenlik olmuştu ilk sene. Bir arkadaşım daha vardı sınıftan, o da aynı şekilde. İşte mimik çalışmalarımız var. Hoca işte anlatıyor bir konu ya da iki kişi istiyorum diyor mesela konuyu anlatmadan doğaçlama bir şeyler yapılacak. Bizde hiç tık yok. Biz oturuyoruz böyle. 1, 2, 3, 5. Hoca baktı ki Melek ve Serkan kalkın. Şimdi siz geliyorsunuz diye. Biz ikimiz de ha, peki tamam diye. Biz kalktık böyle derste. Verdi bize bir elimize iki tane böyle şey uzun sopa. Bildiğimiz mop sopaları yani. Bunları dedi. Müzik de koydu. Doğaçlama nasıl gelişirse yani o sopaları ne olarak kullanacaksanız artık bize bağlı.
Verdi, biz başladık mimik çalışmasına ve inemedik sahneden. İnemedik yani öyle bir birlik yakaladık, öyle bir enerji akışı oldu. Yani o öyle güzel gelişti ki o konu. İnemedik, hoca artık dayanamadı. Arkadaşlar isterseniz keselim artık <laughs> diye böyle. Öyle hoş bir anım yani bu.
Türkiye'de kalma şansınız varken neden adaya geri dönüş yaptınız?
Şöyle diyeyim, şimdi Ankara'da çok daha az tiyatro yapma şansı, öyle diyeyim. Ankara'da okuyordum. Ankara'yı daha çok biliyordum. Dediğim gibi 2 sene Ankara Ekim Tiyatrosu'nu denedim ama maddi getirisi yok denecek gibi bir şeydi. Yani benim yine ailem karşılıyordu. Bütün işte ev kiramı, masraflarımı ailem karşılıyordu. 10 yıl ailem bana baktı yani artık. Daha fazla onları yormak istemedim. İstanbul'u da denemedim o dönemler. Çünkü özel tiyatrolarda gerçekten maddi kazanç çok azdır, çok yetersizdir. Bir de maddiyatın yanında gerçekten kaliteli ve nitelikli hani iş yapan, sözü olan tiyatro yapabilen tiyatrolar da çok fazla değil. Devlet tiyatrolarına girmek,
O kadar kolay değil.
oraya da girsen şöyle bir şey var, yani seni bölgelere gönderiyor. İşte Sivas'a gideceksin, Van'a gideceksin, Trabzon'a gideceksin. Onu da hiç tercih etmedim. Yani Trabzon'da olacağıma ben yani Kıbrıs'ta kendi yerimde olurum. Ki burada belediye tiyatrosu gerçekten iyi işler yapan bir tiyatrodur. Yani bunu bildiğim ve bunu güvendiğim için en mantıklı burası geldi. O yüzden de burayı tercih ettim.
Peki belediye tiyatrosuna nasıl katıldınız?
Şimdi ilk Kıbrıs'a geldiğim zaman kardeşim için gelmiştim. Ve buraya geldiğimde işte zaten tanıyorum herkesi, işte Kıymet'i, Yaşar abiyi, herkesi tanıyordum burada. Onlar da işte kadroda eleman alabileceklerini söylediler. Kıymet'le görüştüm işte o zaman. Eğer hani tercih edersem, istersem burada çalışabileceğimi söyledi. Ben de dediğim gibi bunları da düşündüm. Gerçekten sonuçta önemli olan benim için iyi tiyatro yapan bir yerde olmak. İyi işler yapan bir yerde olmak. O yüzden de tercih ettim.
Seyirci potansiyelinden bahsedelim. Sizce yeterli mi seyirci potansiyelimiz? Veya nasıl durumda şu an?
Nasıl durumlar?
Şimdi belediye tiyatrosunun aslında yani yıllardır var olan bir seyirci potansiyeli var. Yani o çok güzel bir şey. Yani onun değişmemesi çok güzel bir şey. Ama hani artması gerekmiyor mu? Gerekiyor aslında. Çünkü yeni nesil var gelen. Çünkü belediye tiyatrosunun seyircisi hani yıllardır var olan bir seyirci. Ama yeni neslin de hani buna dahil olması gerekir. Olmaya da başladı aslında. Yani gelen gençlerimiz de var. Bu hani gençlerin bu kadar her şeyden uzak, her şeyden bilgisiz olmalarına rağmen, çünkü genelde hani Kıbrıs toplumumuzda biraz da öyle bir durum var gençlerle ilgili maalesef. Yani sadece kendi dünyalarında kapalı yaşıyorlar. Ama buna rağmen yine de var gelen gençlerimiz. Tabii artması isteğimizdir.
İyi olur. Tabii.
Tabii ki daha iyi olur.
Adamızda peki tiyatro için yapılan katkıları yeterli buluyor musunuz?
Maalesef. <laughs> Maalesef.
Ne yapılabilir mesela?
Tabii yani biz mesela o kadar zor şartlarda oyunlar çıkartıyoruz ki. Yani son 2 senedir sponsorlarla işte oyun çıkartıyoruz. İşte belediyenin zaten durumu belli. Ülkenin zaten durumu belli. Yani hükümet de kötü durumda. Ha, bundan önce hükümetin iyi olduğu dönemlerde hani şimdi durumlar kötü, o yüzden yeteri kadar katkı yapılamıyor. Hadi neyse diyeceğim ama önceki yıllarda hükümetin durumu bu kadar kötü değilken de yeterince katkı yapılmıyordu zaten. Ama işte genelde böyledir diyeyim. Yani bazı çevreler için sanat maalesef gereksiz
Evet. Hep arka plan.
görülüyor. Evet, hep arka planda bırakılıyor. Yani sanata harcayacağımıza ne bileyim işte çöpler için para harcayalım ya da işte başka bir şey için para harcayalım diye düşünüyorlar. Bilmiyorum, inşallah günün birinde değişir bu düşünceler.
Son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şey?
Çok güzel bir çalışma yapıyorsunuz. Yani çünkü gerçekten dediğim gibi sanatla ilgili artık herkesin böyle bir dediğimiz gibi değer yargıları da yitiriliyor ya zamanımızda. Sanat da hani bunların içinde. O yüzden hani sizin böyle bir şeye kalkışmanız, böyle şeyler yapmanız çok güzel ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler. Mersi.